Bazen bir kapı kapanır ve insan daha çok zorlar, daha çok düşünür, daha çok bekler. Ama bazı kapılar vardır, zorlandıkça daha da kapanır ve tam bırakıldığında kendiliğinden açılır. İşte bu videodaki tek cümle tam olarak bunu anlatır. Giriş. Louise Hay'in yaklaşımında kapalı kapılar bir ceza değildir. Bir gecikme hiç değildir. Kapalı kapı hayatın sana buradan değil demesidir. Ama çoğu insan bu mesajı yanlış okur. Daha fazla çaba göstermesi gerektiğini sanır. Daha fazla istemesi, daha fazla zorlaması gerektiğini düşünür. Oysa kapıların açıldığı anlar genellikle zorlamanın bittiği anlardır. Bu videoda anlatılan tek cümle bir olumlama gibi durabilir. Ama aslında bir talep değildir. Bir emir hiç değildir. Bu cümle zihne söylenen bir sözden çok zihnin bıraktığı bir yük gibidir. Çünkü Louise Hay'in öğretisinde gerçek değişim bir şeyi istemekle değil, onun için artık savaşmamayı seçmekle başlar. Kapalı kapılar çoğu zaman dış dünyayla ilgili sanılır. İş, para, ilişkiler, fırsatlar. Ama gerçekte kapalı olan kapıların büyük kısmı içeridedir. Zihin bir şeye hazır değilse dış dünya bunu yansıtır. Zihin sürekli dirençteyse hayat da dirençle cevap verir. İşte bu tek cümle direnci çözmek için vardır. Kapıyı itmek için değil, elini kapıdan çekmek için. Louise Hay'in yıllarca vurguladığı çok sade ama güçlü bir gerçek vardır. Hayat sana karşı değildir. Hayat seninle uyumlanır. Uyum bozulduğunda kapılar kapanır. Uyum geri geldiğinde ise kapılar açılmak için özel bir çaba gerekmez. Bu yüzden izle denir. Zorla değil, bekle değil, takip et değil. Sadece izle. Çünkü bazı kapılar sen müdahale etmediğinde hareket etmeye başlar. Ve insan çoğu zaman şuna şaşırır. Ben hiçbir şey yapmadım ama oldu. Aslında yaptığın şey çok nettir. Direnci bıraktın ve hayat direncin olmadığı yerde akmaya başladı. Birinci bölüm. Kapalı kapılar çoğu zaman insanın kendi zihninde yarattığı bir gerilimden beslenir. Bir şey istediğinde ama aynı anda onun gelmeyeceğine dair küçük bir korku taşıdığında zihin iki zıt yönde çekmeye başlar. İşte bu iç çekişme kapıyı kapalı tutan asıl şeydir. Çünkü hayat netlik ister. Kararsızlık, belirsizlik ve iç çatışma varsa hayat bekler. Beklemek ceza değildir. Sadece hizalanmayı bekler. Louise Hay'in tek cümle vurgusu tam da bu yüzden güçlüdür. Çünkü o cümle zihne yeni bir talep eklemez. Aksine zihindeki fazlalığı indirir. Kapalı kapıların kendiliğinden açıldığını izliyorum dediğinde aslında şunu söylersin: ben artık itmeyeceğim. Bu cümlede acele yoktur. Zorunluluk yoktur. Sonuç beklentisi bile yoktur. Ve tam da bu yüzden bilinçaltı rahatlar. Bilinçaltı için en önemli soru şudur: güvende miyim? Zorladığında bu sorunun cevabı hayır olur. Bıraktığında ise evet. Birçok insan kapının neden açılmadığını dış dünyada arar. Yanlış zaman, yanlış insanlar, yanlış koşullar. Oysa çoğu zaman kapı sen itmeye devam ettiğin için açılmaz. Çünkü kapı itildiğinde direnç oluşur. Ama elini Çektiğinde kapı kendi ağırlığıyla hareket eder. Hayatın işleyişi de böyledir. Direnç azaldığında akış başlar. Bu tek cümleyi güçlü yapan şey olacak dememesidir. Oluyor bile demez. İzliyorum der. İzlemek müdahale etmemektir. İzlemek süreci kontrol etmeyi bırakmaktır. Ve kontrol bırakıldığında zihnin sürekli ürettiği ya olmazsa senaryoları dağılır. Senaryo dağıldığında bilinçaltı rahatlar. Rahatlayan bilinçaltı ise yeni bir durumu kabul etmeye açıktır. İşte bu yüzden bazı insanlar bu cümleyi söyledikten sonra hemen bir şey fark etmez. Ama günler sonra geriye dönüp bakarlar ve şunu görürler. Bir konuşma farklı ilerlemiş, bir fırsat kendiliğinden çıkmış, bir engel sessizce ortadan kalkmıştır. Bunlar mucize gibi sunulmaz. Çünkü gerçek değişimler bağırmaz. Sessizce olur ama kalıcı olur. Kapılar her zaman dış dünyada değildir. Bazen bir düşünceye, bazen bir ilişkiye, bazen bir karara kapalı hissedersin. Bu cümle o kapılara da çalışır. Çünkü asıl kilit çoğu zaman dışarıda değil, içeridedir. İçeride gevşeme olduğunda dışarıda çözülme başlar. Bu bir inanç meselesi değil, bir denge meselesidir. Bu bölümün özü şudur. Kapılar zorlandığında değil, alan tanındığında açılır. Ve bazen tek yapman gereken şey elini kapıdan çekip izlemektir. İkinci bölüm. Kapıların kendiliğinden açılması ifadesi çoğu insana soyut gelir. Çünkü zihin her şeyin bir müdahaleyle ilerlemesi gerektiğine şartlanmıştır. Bir kapı kapalıysa itmek gerekir sanır. Anahtar arar, zorlar. Oysa hayatta en kalıcı açılımlar müdahale azaldığında ortaya çıkar. Kendiliğindenlik tesadüf değildir. Gerilimin çekilmesiyle oluşan doğal harekettir. Bir şeyi sürekli düşündüğünde ona sürekli enerji verdiğini sanırsın. Ama çoğu zaman verdiğin enerji çözüm değil baskıdır. Baskı altında kalan her sistem sertleşir. İnsan ilişkileri de böyledir. Fırsatlar da, para da, yön de. Baskı arttıkça hareket kabiliyeti azalır. İşte bu tek cümle baskıyı geri çeker. İzliyorum demek, karışmıyorum demektir. Karışmadığında sistem kendi dengesini bulur. Louise Hay'in yaklaşımında hayat düzeltilmesi gereken bir sorun değildir. Hayat dinlenmesi gereken bir süreçtir. Zihin sürekli konuştuğunda hayatın ne söylediğini duyamazsın. Kapı kapalı gibi görünür çünkü aslında hangi kapının sana ait olduğunu duymuyorsundur. Sessizlik bu yüzden bir kaçış değil, yön bulma aracıdır. İnsan çoğu zaman yanlış kapıyı zorladığını fark etmez. Bir şeyi istemesi gerektiğini düşünür ama aslında istemesi gereken başka bir şey vardır. Sessiz kaldığında bu fark ortaya çıkar. Zorladığın kapıdan elini çektiğinde yanındaki kapının zaten aralık olduğunu fark edersin. Bu fark şans gibi anlatılır. Ama şans değildir. Algının netleşmesidir. Bu bölümdeki en önemli nokta şudur. Hayat sana kapalı kapılarla ceza vermez. Hayat yön gösterir. Sen ısrar ettiğinde kapı kapanır gibi hissedilir. Sen dinlediğinde yön değişir. Ve yön değiştiğinde yeni kapılar açılır. Bu açılma genellikle dramatik değildir, sessizdir, doğaldır, zaten buradaymış Hissi verir. İzlemek pasiflik değildir. İzlemek, zamanlamaya güvenmektir. Güven duyulan yerde acele çözülür. Acele çözüldüğünde hata payı azalır. Hata payı azaldığında doğru temaslar artar. İşte kapıların açılması dediğimiz şey bu zincirin sonucudur. Bir süre sonra şunu fark edersin. Eskiden kapalı sandığın şeyler aslında sana ait olmayan yüklerdir. Onları zorladığın için ağırlaşmışlardır. Bıraktığında hafiflerler. Hafifleyen şeyler ise ya kendiliğinden yer değiştirir ya da tamamen hayatından çıkar. Bu da bir açılmadır. Her açılan kapı mutlaka girilecek bir alan değildir. Bazen açılan kapı çıkılması gereken yerdir. Bu farkındalık geldiğinde artık her kapıyı zorlamazsın. Hangi kapının seninle uyumlu olduğunu hissedersin. Hissin devreye girdiği yerde zihin geri çekilir. Zihin geri çekildiğinde hayat öne çıkar. Ve hayat öne çıktığında senin adına senin göremediğin bağlantıları kurar. Bu bölümün özü şudur. Kapıların açılması senin gücünün artmasıyla değil, direncinin azalmasıyla olur. Direnç azaldığında hayatın kendi zekası devreye girer. Üçüncü bölüm. Kontrol ihtiyacı, kapıları kapalı tutan en sessiz ama en güçlü kilitlerden biridir. Çünkü kontrol yüzeyde güven gibi görünse de derininde güvensizlik taşır. Zihin ben tutmazsam dağılır dediği anda hayatı dar bir alana sıkıştırır. Dar alanlarda ise hareket zorlaşır. İşte bu yüzden bazı kapılar ne kadar zorlanırsa zorlansın açılmaz. Çünkü sorun kapının kendisi değil, ona yaklaşımdır. Louise Hay'in yaklaşımı burada yine çok nettir. Hayatı yönetmeye çalışmakla, hayatla işbirliği yapmak arasında büyük bir fark vardır. Yönetmeye çalıştığında zihnin öndedir. Her ihtimali hesaplar, her sonucu tartar, her riski kontrol etmeye çalışır. Bu hal yorucudur ve yorgun zihin doğru işaretleri kaçırır. Oysa kontrol geri çekildiğinde farkındalık öne çıkar. Farkındalık hayatın nereye akmak istediğini hissetmeyi sağlar. Bir kapının kapalı kalmasının nedeni çoğu zaman yanlış zamanda zorlanmasıdır. Zamanlama zihnin değil hayatın alanıdır. Zihin zamanlamayı bilmez, sadece ister. Hayat ise zamanlamayı hisseder. Bu yüzden izliyorum cümlesi çok kritiktir. İzlemek zamanlamaya müdahale etmemektir. Müdahale olmadığında süreç kendi ritmini bulur. Ritim bulunduğunda açılması gereken kapı zaten açılır. Bu noktada şunu fark edebilirsin. Kontrolü bıraktığında hiçbir şey kaybetmezsin. Aksine daha önce fark etmediğin seçenekler görünür hale gelir. Çünkü kontrol altındayken zihin tek bir senaryoya kilitlenir. Kilitlenmiş zihin alternatifleri görmez. Ama gevşemiş zihin çevresini tarar. Taradıkça yeni ihtimaller belirir. Bu ihtimaller çoğu zaman planlanmamış olduğu için gerçekçi gelmez. Ama hayat genellikle plan dışından çalışır. İnsanlar bazen kontrolü bırakmayı teslim olmakla karıştırır. Oysa teslimiyet vazgeçmek değildir. Teslimiyet gereksiz yükü bırakmaktır. Kapıyı zorlamayı bırakmak, kapıdan vazgeçmek anlamına gelmez. Sadece kapıyı itmekten Vazgeçersin. Ve ilginçtir, tam da bu anda kapının arkasından bir hareket hissedersin. Çünkü artık baskı yoktur. Kontrol ihtiyacı azaldıkça beden de gevşer. Beden gevşediğinde kararlar daha net alınır. Net kararlar ise az ama etkili olur. Bu etki dışarıdan şans gibi algılanır. Ama içeriden bakıldığında çok nettir. Sen artık yanlış kapılara enerji harcamıyorsundur. Enerji doğru yerde kaldığında sonuç kaçınılmaz olur. Bu bölümde anlaşılması gereken temel gerçek şudur. Kapıları açan şey daha fazla güç değildir. Daha fazla çaba hiç değildir. Kapıları açan şey doğru anda geri çekilme cesaretidir. Geri çekildiğinde boşluk oluşur. Boşluk oluştuğunda hareket başlar. Ve hareket başladığında sen sadece izlersin. Dördüncü bölüm. İzleme hali ilk bakışta insana güçsüzlük gibi gelebilir. Çünkü zihin yıllardır şuna şartlanmıştır. Güç, müdahale etmektir. Güç, kontrol etmektir. Güç bir şeyi oldurmaktır. Oysa burada yaşanan bambaşka bir güçtür. Bu güç, merkezde kalma gücüdür. Merkezde kalan insan savrulmaz. Savrulmayan insan kapalı kapılara çarpmaz. Kontrolü bıraktığında aslında kendini bırakmazsın. Sadece gereksiz yükleri bırakmış olursun. O yükler genellikle ya olmazsa, ya geç kalırsam, ya yanlış yaparsam gibi düşüncelerdir. Bu düşünceler seni koruyor gibi görünür ama gerçekte enerjini dağıtır. Enerji dağıldığında odak kaybolur. Odak kaybolduğunda yön hissi de zayıflar. İşte kapalı kapılar tam da bu noktada ortaya çıkar. İzleme halinde ise odak içeride kalır. Sen dışarıyı zorlamazsın. İçeride ne olduğunu fark edersin. Bu farkındalık seni edilgen yapmaz. Tam tersine daha net yapar. Çünkü artık hangi kapının seninle uyumlu olmadığını hissedersin. Zorladığın kapılar azalır. Zorladığın kapılar azaldığında açık olanlar görünür hale gelir. Louise Hay'in yaklaşımında güç, ses yükseltmekle değil, iç sesin sakinleşmesiyle ortaya çıkar. Sakinleşmiş bir iç ses paniğe kapılmaz. Panik olmadığında yanlış karar ihtimali düşer. Yanlış karar azaldığında geri dönüşler azalır. Geri dönüşler azaldığında yol kısalır. İşte kapıların kendiliğinden açılması çoğu zaman bu zincirin sonucudur. Burada önemli bir gerçek daha var. Hayat, merkezde olan insanı test etmez. Çünkü test, dengesizliğe verilen bir cevaptır. Sen dengedeysen hayat seni itmez. Sadece yönlendirir. Bu yönlendirme bazen bir kapının kapanması gibi hissedilir. Ama o kapanış aslında başka bir kapının açılması için yapılan bir ayardır. Ayar yapıldığında zorlamaya gerek kalmaz. İzlemek aynı zamanda zamana güvenmektir. Zamanı sıkıştırmadığında zaman sana çalışır. Acele eden insan zamanı düşman gibi görür. İzleyen insan ise zamanı ortak gibi hisseder. Ortaklık kurulan yerde mücadele azalır. Mücadele azaldığında akış başlar. Akış başladığında hayat senin önüne kapıları sürmez. Sadece aralar. Bu noktada çoğu insan şunu fark eder.
Eskiden kapalı sandığı şeyler aslında zamanı gelmemiş şeylerdir. Zamanı gelmemiş bir şeyi zorlamak onu kapalı gibi hissettirir. Ama zamanına bıraktığında aynı şey zahmetsizce ilerler. Bu fark insanın hayata bakışını kökten değiştirir. Çünkü artık her engeli kişisel algılamaz. Merkezde kalmak duygusuz olmak değildir. Aksine duygularla daha sağlıklı ilişki kurmaktır. Korku geldiğinde onu bastırmazsın. Umut geldiğinde ona tutunmazsın. Her ikisini de izlersin. İzlenen duygular geçer. Tutulan duygular ağırlaşır. Ağırlaşan duygular kapıları kilitler. Bu bölümün özü şudur. Güç kapıyı itmek değildir. Güç kapının önünde sakin durabilmektir. Sakin durabildiğinde kapının gerçekten kilitli mi yoksa sadece kapalı mı olduğunu anlarsın. Ve kilitli olmayan kapılar sen dokunmasan bile açılmaya başlar. Beşinci bölüm. Merkezde kaldığında hayatın sana getirdikleri de değişmeye başlar. Ama bu değişim daha fazlası şeklinde değil, daha uygunu şeklinde olur. Çoğu insan kapıların açılmasını hep büyüklükle ilişkilendirir. Daha büyük fırsatlar, daha büyük kazançlar, daha büyük adımlar. Oysa merkezde olan insanın hayatına gelen şeyler önce daha doğru olur. Doğru olan şey büyümeyi zaten beraberinde getirir. İzleme hali yerleştikçe çevrendeki insanların sana yaklaşımı da farklılaşır. Eskiden açıklama yapmak zorunda kaldığın yerlerde artık açıklama yapmazsın. Savunduğun şeyler azalır. Kendini ispat etme ihtiyacı neredeyse yok olur. Bu pasiflik değildir. Bu içsel tutarlılığın dışarıdan hissedilmesidir. İnsanlar tutarlı olanın yanında daha rahat durur. Hayat da öyledir. Doğru insanlar bu aşamada sessizce görünür hale gelir. Büyük girişlerle değil, büyük vaatlerle hiç değil. Daha çok zaten buradaymış hissiyle. Çünkü merkezde olan biri karmaşaya çağrı yapmaz. Karmaşa çağrılmadığında karmaşık insanlar da uzaklaşır. Bu uzaklaşma bir kayıp gibi görünmez. Aksine bir rahatlama yaratır. Çünkü artık yanlış kapılarda zaman harcamıyorsundur. Fırsatlar da aynı şekilde gelir. Önceden peşinden koştuğun şeyler şimdi önüne düşer gibi hissedilir. Ama aslında olan şudur, sen artık onları fark edebilecek açıklıktasındır. Zihin sürekli bir şeye kilitli değilken çevresini daha net tarar. Bu tarama seni daha az ama daha isabetli seçime götürür. İsabet arttıkça sonuçlar da tutarlı olur. Bu aşamada hiçbir şey yapmadan oluyor hissi sık gelir. Bu yanıltıcı bir ifadedir. Çünkü sen çok şey yapmışsındır ama içeride tepkini değiştirmişsindir. Zamanlamaya müdahaleni azaltmışsındır. Kendi enerjini gereksiz yere dağıtmamayı öğrenmişsindir. Bu içsel düzenleme dış dünyada büyük farklar yaratır ama görünmezdir. Görünmez olduğu için hafif hissettirir. Merkezde kalan insan yanlış fırsatları da daha çabuk fark eder. Eskiden belki olur diye girdiğin kapılar şimdi içini sıkmaya başlar. Bu sıkıntı bir işaret gibidir. Hayat sana bağırmaz. Sadece içeride bir huzursuzluk yaratır. O huzursuzluğu dinlediğinde yanlış yerde durmadığını anlarsın.
Dinlemediğinde ise kapılar ağırlaşır. İşte bu yüzden kapıların kendiliğinden açılması bazen bir kapının kendiliğinden kapanmasıyla başlar. Bu kapanış ceza değildir, temizlemedir. Alan açmadır. Alan açıldığında seninle uyumlu olan daha net görünür. Ve o netlikte zorlamaya gerek kalmaz. Bu bölümün özü şudur. Hayat seni ödüllendirmek için kapılar açmaz. Hayat seni yerine yerleştirmek için kapılar açar. Yerini bulan insan acele etmez. Yerini bulan insan kıyas yapmaz. Yerini bulan insan izler. Ve izleyen insan hangi kapının gerçekten kendisine ait olduğunu zaten hisseder. Altıncı bölüm. Bu noktada ortaya çıkan şey, çoğu insanın yıllarca aradığı ama adını koyamadığı bir histir. İçsel güven. Bu güven dış koşullara bağlı değildir. Her şey yolundayken gelen bir rahatlama hiç değildir. Aksine belirsizlik varken bile ayakta kalabilen bir sakinliktir. Kapalı kapılarla karşılaştığında paniğe kapılmayan, açılan kapılar karşısında da kendini kaybetmeyen bir duruş, İçsel güven, her şey kontrolümde demek değildir. Tam tersine her şeyin kontrolümde olması gerekmediğini bilmekten gelir. İnsan kontrol etmeye çalıştıkça yorulur. Yoruldukça yanlış kapılara daha kolay girer. Ama güven yerleştiğinde acele çözülür. Acele çözüldüğünde hata payı azalır. İşte bu yüzden güven, kapıları açan görünmez anahtardır. Bu güven duygusu bir anda gelmez. Büyük bir farkındalık anı gibi yaşanmaz çoğu zaman. Daha çok küçük değişimlerle kendini gösterir. Eskiden ya olmazsa diye düşündüğün yerde şimdi olmasa da sorun değil diyebildiğini fark edersin. Bu cümle umursamazlık değildir. Bu içsel dayanağın güçlendiğinin işaretidir. Dayanağı olan insan kapıların önünde yığılmaz. Louise Hay'in öğretilerinde güven dış dünyaya yöneltilmez. Güven önce hayatla kurduğun ilişkiye yerleştirilir. Hayatı düşman gibi görmediğinde hayat da sana karşı sert davranmaz. Kapalı kapılar artık tehdit gibi algılanmaz, bir bilgi gibi algılanır. Buradan değil diyen sessiz bir yönlendirme gibi. İçsel güven arttıkça korkular çözülmeye başlar. Ama bu çözülme mücadeleyle olmaz. Korkularla savaşılmaz. Onlar izlenir. İzlenen korkular küçülür. Tutulan korkular büyür. Sessiz izleme hali korkuların besinini keser. Besin kesildiğinde korku kapıyı kilitleyemez. Bu aşamada hayat sana daha net sinyaller vermeye başlar. Önceden kararsız kaldığın durumlarda şimdi içinden net bir evet ya da hayır gelir. Bu ses bağırmaz, ısrar etmez ama nettir. Bu netlik seni doğru kapılara yönlendirir. Yanlış kapılardan da erken çekip alır. Erken çekilmek kayıp değildir. Kayıptan korunmaktır. İçsel güven aynı zamanda sabrı da dönüştürür. Beklemek artık sıkıntılı bir hal olmaktan çıkar. Beklemek zaman kaybı gibi hissettirmez. Çünkü bekleyen taraf sen değilsindir. Sen hazır durursun. Hazır duran insan beklemez. Sadece uygun anı karşılar.
Ve o an geldiğinde kapı zaten aralıktır. Bu bölümde anlaşılması gereken temel gerçek şudur. Kapıları açan şey cesaret değildir. Kapıları açan şey umut hiç değildir. Kapıları açan şey içsel güvenle bekleyebilme halidir. Güven yerleştiğinde hayat seni sınamaz. Sadece yönlendirir. Ve yönlendirmeyi kabul eden insan artık kapalı kapılardan korkmaz. Çünkü bilir ki her kapı ya açılmak içindir ya da doğru yere götürmek için kapanmıştır. yedinci bölüm. Bir kapının açılmaya hazır olduğunu çoğu zaman dışarıdan anlayamazsın. Çünkü kapılar gürültüyle açılmaz. Hayatta gerçekten ilerleten şeyler sessizdir. İşte bu noktada çoğu insanın kaçırdığı ama çok belirleyici olan bir fark devreye girer. Zorluk ile uyumsuzluk aynı şey değildir. Bir şey zor diye yanlış değildir. Ama sürekli sıkıştırıyorsa, içini daraltıyorsa, seni kendinden uzaklaştırıyorsa, orada kapı kapalıdır ve sebebi dış dünya değildir. Bu bölümde önemli olan şey, kapı ne zaman açılacak sorusu değil. Asıl soru şudur: ben hala o kapının önünde miyim? Yoksa artık başka bir yere mi bakıyorum? Çünkü bazen kapılar açılmaz. Çünkü senin orada durman gerekmiyordur. Hayat seni zorlayarak öğretmez. Hayat yön değiştirterek öğretir ve bu yön değişikliği çoğu zaman büyük bir karar gibi hissettirmez. Daha çok içeriden gelen küçük bir vazgeçiştir. İnsan genelde vazgeçmeyi kayıp sanır. Oysa burada vazgeçilen şey hedef değil, yanlış temas biçimidir. Zorlayarak istemekten, sürekli düşünmekten, olmazsa ne olur senaryolarından vazgeçersin. Bu vazgeçiş seni boşlukta bırakmaz. Tam tersine zihnini hafifletir. Hafifleyen zihin çevresini daha net görmeye başlar. Netlik geldiğinde daha önce fark etmediğin yollar görünür olur. Bu noktada hayatın dili değişir. Eskiden sert gibi algıladığın olaylar artık bilgilendirici gelmeye başlar. Bir şey iptal olduğunda, bir fırsat kaçtığında, bir insan uzaklaştığında içeride hemen panik oluşmaz. Çünkü artık şunu bilirsin, hayat rastgele eksiltmez, yer açar. Yer açtığında da onu dolduracak olan şey çoğu zaman düşündüğünden daha uyumlu olur. Bu bölümde fark edilmesi gereken çok pratik bir gerçek var. Kapılar genellikle hareket halindeyken açılır. Ama bu hareket koşmak değildir. Bu hareket içsel olarak yön değiştirmektir. Sen zihninde buradan olmaz dediğin anda bedenin ve dikkatin başka yerlere kayar. İşte tam o anda daha önce kapalı sandığın bir şey ya çözülür ya da önemini kaybeder. Her iki durumda da sen ilerlersin. Burada Louise Hay'in yaklaşımı çok nettir. Hayat seni sınamak için engeller koymaz. Hayat seni büyütmek için fazlalıkları indirir. Fazlalık indiğinde gerçek ihtiyaç ortaya çıkar. Gerçek ihtiyaç ortaya çıktığında kapılar daha hızlı açılır. Çünkü artık yanlış şeyleri istemiyorsundur. Büyük hikayeler kurmazsın.
Şu olursa hayatım değişir düşüncesi yumuşar. Hayatın bir kapıyla değil, bir dizi küçük uyumla değiştiğini görürsün. Bu hayal kırıklığını azaltır. Hayal kırıklığı azaldığında motivasyon daha temiz kalır. Temiz motivasyon sürdürülebilir ilerleme demektir. Bu bölümde dikkate değer bir gerçek daha var. Kapılar sadece dışarıda değildir. Alışkanlıkların içinde de kapılar vardır. Eski tepkiler, eski düşünme biçimleri, eski kendinle konuşma tonun, bunlar da kapı gibidir. İçeride bu kapılar açılmaya başladığında dışarıdakiler de uyumlanır. Çünkü dış dünya, iç düzenin gecikmeli bir yansımasıdır. Louise Hay'in yaklaşımının bu noktada neden kalıcı olduğunu buradan anlarsın. Çünkü mesele tek bir cümle ya da tek bir niyet değildir. Mesele, kendinle kurduğun ilişkinin tonudur. Ton yumuşadığında hayatın tepkisi de yumuşar. Sertleştiğinde kapılar ağırlaşır. Bu bir ceza sistemi değil, yansımadır. Bu aşamada insanlar genellikle şunu söyler. Eskisi kadar mücadele etmiyorum. Bu bir geri çekilme değildir. Bu doğru yere yüklenmedir. Mücadele azalır çünkü yanlış alanlar elenir. Elenen alanlar yer açar. Yer açıldığında doğru kapılar kalabalık yapmadan görünür olur. Bu bölümün özü şudur. Kapılar artık seni durdurmak için değil, yönünü netleştirmek için vardır. Ve yön netleştiğinde, açılmak için bekleyen kapılar zaten seninle aynı yöne bakıyordur. Sonluk, artık şunu net bir şekilde görebilirsin. Kapalı kapılar hayatın seni durdurmak için kullandığı engeller değildir. Onlar seninle uyumlu olmayan yönleri nazikçe elemenin bir yoludur. Sen kapıları zorlamayı bıraktığında hayat da seni sınamayı bırakır. Çünkü sınav dirençle doğar. Direnç bittiğinde sınava gerek kalmaz. Bu yolculuk boyunca asıl değişen şey kapılar olmadı. Senin onlara yaklaşımın değişti. Eskiden bir kapı kapandığında kendini sorguluyordun. Şimdi ise bilgiyi alıp ilerliyorsun. Bu fark dışarıdan küçük görünür ama içeride çok büyüktür. Çünkü insan ancak kendini suçlamayı bıraktığında gerçekten hareket edebilir. Artık kapıların açılması seni şaşırtmıyor. Kapanması da korkutmuyor. Çünkü biliyorsun ki hiçbir kapı rastgele kapanmaz, hiçbir kapı da zorla açılmaz. Hayat seninle aynı hizaya geldiğinde kapılar zaten kilitli kalmaz. Sen durduğunda, dinlediğinde, izlediğinde mekanizma kendi kendine çalışır. Ve belki de en önemli farkındalık şudur. Kapıların açılması bir hedef değildir. Bir sonuç hiç değildir. Bir yan etkidir. İçerideki gerginlik azaldığında, bakış yumuşadığında, acele çözüldüğünde kapılar zaten işlevini kaybeder. Ya açılırlar ya da senin için anlamlarını yitirirler. Her iki durumda da yolun açılmış olur. Artık tek bir cümle yeterlidir. Bir talep gibi değil, bir dua gibi değil, sadece bir iç duruş olarak. Ben zorlamıyorum, izliyorum. Gerisi hayatın işi.